Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün birlikte Matrix'in antik kodlarından bahsedeceğiz. Yani aslında gerçekliğin 5000 yıllık var olan ama bizim çok yakın bir zamanda öğrendiğimiz bir konudan konuşacağız. Sinema tarihinin en ikonik sorusunu hatırlayın. Gerçek olduğunu sandığın şeyleri nasıl tanımlarsın? Eğer dokunabildiğin, hissedebildiğin, koklayabildiğin şeylerden bahsediyorsan, o zaman gerçek beyninin iletilen elektrik sinyallerinden başka bir şey değil. 1999 yılında bu cümleleri duyduğumuzda birçoğumuz oldukça sarsılmıştık. Ama bugün size çok daha sarsıcı bir şey söyleyeceğim. Bu Matrix metaforu yaklaşık 5000 yıl önce Upanişadlarda, Vedalarda ve Yoga Sutralarında en ince teknik detayına kadar zaten yazılmıştı. Eski bilgeler bize evrenin bir kod olduğunu, zihnimizin bir arayüz olduğunu ve ben dediğimiz şeyin aslında bu yazılımın içinde bir avatar olduğunu anlatmıştı. Bugün modern dünyanın dijital hapishanesinden çıkıp bu sistemin antik kodlarına bakacağız. Hazırsanız illüzyonun perde arkasına, yani Maya'nın kaynak kodlarına giriyoruz. Biraz önce gördüğünüz şeyi, yani Matrix filmindeki o yeşil akan kodları düşünün. Dışarıdan bakınca karmaşa, içeriden bakınca bir dünya. Kadim metinler buna Maya der. Çoğu insan Maya'yı yalan veya yokluk sanır. Hayır, Maya yokluk değildir. Maya ölçülemeyeni ölçmek demektir. Mutlak olanın, sonsuz olanın senin algılayabileceğin kadar küçük bir parçaya indirgenmiş halidir bu. Hani şey diyoruz ya burada, bu dünyayı ben gerçek hissediyorken bir üst dünya bana daha gerçek geliyor. İşte bunun sebebi ölçülemeyeni ölçmek kavramındaki algı gibi. Bu dünyayı ben 5 birim ölçebiliyorsam daha geniş bir farkındalık, daha geniş bir bilinç yapısıyla daha üstte ve daha yüksek titreşimdeki bir dünyayı bir aşağıdakine göre daha gerçek hissediyorum. Böyle bakmak lazım. O yüzden iç içe geçen dünyalarda da her bir üstteki, her bir daha geniş farkındalıktaki dünya bir aşağıdakine göre daha gerçek hissedilir. Çünkü ölçülebilme kapasitesi daha yüksektir. Şimdi geri dönelim olayımıza. Yani Maya.
Evrensel bir kullanıcı arayüzüdür. Bilgisayar ekranındaki bir klasöre tıkladığında aslında fiziksel bir klasöre dokunmuyorsun. Sadece bir piksel yığınına müdahale ediyorsun ya ve arkada devasa bir kod çalışıyor. İşte dokunduğun masa, sevdiğin insan, gökyüzü hepsi Maya'nın pikselleridir. Kodun kendisi değil, kodun senin için görünür kılınmış halidir. Kadim metinler der ki Maya seni aldatmaz. Sen Maya'yı gerçeklik sandığın için kendi kendini aldatırsın. Eğer ekrandaki ikonu gerçek sanırsan kasanın içindeki ana işlemciyi yani Brahman'ı ya da içindeki Atman'ı asla göremezsin. Peki bu sistem bizi neden burada tutuyor? Neden sürekli aynı döngünün içindeyiz? Bunun antik koddaki karşılığı vasanalardır. Yani eğilimler ya da samskaralardır. Yani bilinç izleri. Modern bir dille söylersek eğer bunlar senin cookies'lerin, yani çerezlerin. Her internet sayfasına girdiğin zaman bu cookies'leri kabul ediyor musunuz der ya, çünkü sen ön bellekte bunları açtın. Yani bu senin ön belleğindir. O yüzden cookies yani ön bellektir. Bir şeyi çok arzuladığında veya bir şeyden nefret ettiğinde sisteme bir veri bırakırsın. Sistem yani samsara yani bu çark senin bu verini işlemek zorundadır. Yani tamamlanmamış her arzu sistemin seni tekrar başlatma yani reboot etme tuşuna basmasına neden olur. Çünkü sen oraya işlemi verdikçe ve bunu tamamlamadığın zaman çoğu insan zannediyor ki bu matrix sistemi insanı tutuyor ve zorla bir yere hapsediyor. Biz bilinçsizce geldik. Biz bilinçli bir şekilde geldik. Bunları istedik. Yani bu önden verilen cookies'leri biz kendimiz yarattık. Bir arzu geliştirdik ve bu arzuyu ne içimizde tamamen söndürdük ne de içimizde bu arzuyu tamamladık. O yüzden tamamlanmadığı için sistem sürekli seni tekrar başlat ve tekrar başlat döngüsüne girdiriyor. Ve biz bu tekrar başlatma arzumuz yüzünden, çünkü tamam hissetmediğimiz bir yön var. Tamam hissetmediğimiz yön bizi bir yere kilitliyor ve biz bir türlü çıkamıyoruz oradan. Bu yüzden tekrar ve tekrar baştan almak zorunda kalıyor. Bu sistemin bir hatası veya bir dayatması değildir. Bu sistemin işleyiş biçimidir. Ve bu neye sebep oluyor? Tabii ki reenkarnasyona. Reenkarnasyon bir lütuf değil.
Bir tamamlanma hatasıdır. Eğer bu hayatta bir şeyi nötralize edemiyorsan o kod satırı açık kalıyor ya da o arzun açık kalıyor ya da o dürtün açık kalıyor. Ama Matrix üzerinden anlattığımız için bunu kod gibi düşünebilirsin. Bu yüzden reenkarnasyon aslında bir fırsattır. Ama bir yandan da tamamlanmamış bir şeyin seni tekrar mecburen getirtme durumudur. O yüzden diyorum ya, bir şeyi nötralize edemediysen o kod açık kaldığı için bir daha gelmek zorundasın. Ta ki tamamlayana kadar. Ve sistem seni o kodu kapatman için tekrar aynı simülasyonun içine fırlatır. Ve biz deriz ki her şey üstümüze üstümüze geliyor. Ben burada olmayı istemedim. Yok, biz burada olmayı istedik. Aynı olaylar, farklı yüzler. Aynı acılar, farklı mekanlar. Ta ki sen o veriyi silene, yani nötr olana kadar. Matrix'ten çıkışın yolu daha fazla veri toplamak değil, olan veriyi imha etmektir. Bununla ilgili bir tane daha video hazırladım. Aydınlanma bir şey toparlamak değil, sistemden silinmektir diye. Muhtemelen bu videodan sonra o videoyu paylaşıyor olacağım ama Tanuh Akademi ve Ruhsal Uyanış iki farklı kanalımız var. Birisinde meditasyon ve çalışmalar, diğerinde ise canlı yayınlar ve ekstra bilgiler bulunmakta. Onu siz kendi tercihinize göre seçersiniz. Devam ediyorum ve konumuza dönüyoruz. Sadece burada aydınlanma aslında kişinin sistemden silinmesidir konusu bence çok önemli bir konu. O yüzden dikkat edilmesi gereken bir şey. Şimdi Matrix'te sistemi koruyan ajanlar vardır. Sen sistemi hacklemeye çalıştığında karşına çıkarlardı, hatırlıyor musun? Senin içindeki ajan Smith kim? Biliyor musun? Çünkü o sadece bir filmden alıntı değildi. Bizim de aslında Matrix'te kodları kırarken, kendimizi daha geniş bir hale getirirken bizi engellemeye çalışan bazı kodlar var içimizde. İşte o kod ya da o ajan Smith egomuz. Yoga Sutraları bunu ahamkara olarak tanımlar. En sevdiğim Yoga Sutra da bu arada Patanjali'ninkilerdir. Çok iyidir. Oynatma listesinden bulabilirsiniz. Egonun görevi senin bir birey olduğun illüzyonunu korumaktır. Çünkü herkes kendini bir birey zanneder. Ben ve ötekileri. Ben ve sen. Ama amaç buradan çıkmaktır.
Ve ego da bu illüzyonu korumakta sürekli ısrarcıdır. Sen ne zaman ben sadece bu beden değilim, ben bu evrenle birim diye hissetmeye başlarsan ego devreye girer. Ve sana korkularını hatırlatır, faturalarını hatırlatır. Daha önemli işlerin var der. Birçok insan şey zannediyor, ben bu beden değilim dediğimde artık ben bu beden değilim, bunun dışına hemen çıktım zannediyor ama bu o kadar kolay olmuyor. Bunu tam anlamıyla oturtmak lazım kendi içimizde. O yüzden bir bilgiyi bilmek seni bilgelik seviyesine çıkartmıyor. Ve bir bilgi öğrendiğim zaman ben o bilgiyle tamam olmuş olmuyorum. Orada hemen ego devreye giriyor aslında. Çünkü egon sistemin yani mayanın güvenlik yazılımıdır. Tıpkı zihnin hayatta kalmak için her şeyi yapması gibi, mantıklı veya mantıksız o onu bilemez. Sen zihnine öğretmediğin sürece zihnin öğrendiği öğrenmişlikleriyle büyür. O yüzden ego da burada böyle çalışır. Seni bu simülasyonun içinde tutmak zorundadır. Çünkü sen uyanırsan ego yok olur. Çünkü sen boş bir tanıktan başka bir şey değilsin. Sen enerjinin kendisinden başka bir şey değilsin. Yaşamlar, yaptırımlar, dünyalar, varoluşlar, her şey seni sıkıştırdı ve bir kimliğe soktu. Ama sen o kimliğin ötesindeki bir şeysin. Zamana tabi olduğunu zannettin. Sen zamanın da ötesindeki bir şeysin. Sadece kendini bedenle ve zihninle özdeşleştirdiğin için özgürleşemiyorsun. Yani dönelim, ego ya da ego için senin uyanışın onun ölümü demektir. Çoğu insan bunu huzur verici bir süreç ya da her şeyden kurtulduğum bir süreç olarak algılıyor. Ama inanın bana bu böyle değil. Peki huzurlu olmuyor muyuz? Tabii ki oluyorsun ama huzur ya da huzursuzluk diye bir umursaman olmuyor. Bu seni özgürleştiriyor aslında. Uyanış kendi içindeki gardiyanla, yani kendi sahte kimliğinle ya da kimliklerinle yaptığın o büyük savaştır. Ama bu savaşı savaşarak kazanamaz insan. İnsan bu savaşı savaşmaya ihtiyaç duymayacak şekilde davranmaya başladığında kazanabilir. Peki bir de şu kısma bakalım. Matrix'te bir hata olduğunda, yani glitch, kahramanlar sistemin gerçek olmadığını anlarlardı. Bunu küçük bir parantezle açmak istiyorum. Size bir şeyi fark ettirmek istiyorum. Çünkü ben de fark ettiğim zaman çok şaşırmıştım. Bazen arabayla giderken, trafikte insanlar ilerlerken ya da gördüğünüz apartmanın önündeki insanlar bir şeyler yaparken hep aynı şeyi yapıyorlar. Hiç fark ettiniz mi? Fakat ne zaman bunu fark ederseniz o şey değişecek. Örneğin size bir örnek anlatmak istiyorum.
Arabayla küçük bir köprüden karşıya geçiyorum ve insanların sola doğru dönüşünü izliyorum. Çünkü ben de kırmızı ışıkta duruyorum. Ben de diğer tarafa doğru geçeceğim. Dönen her kişi, bakın herkes. Arabalar farklı ama içerideki herkes dönerken aynı şekilde dönüyor. Diyeceksiniz ki ne var ki bunda? Zaten direksiyon yuvarlak ve biz hepimiz aynı şekilde tutuyoruz. Ama bunun böyle olmadığını siz de biliyorsunuz. Kimisi üstten, kimisi yandan, kimisi kenardan dokunur. Fakat aynı açı. Farklı görüntü bile olsa herkes aynı şekilden tutuyor, çeviriyor. Aynı şekilden tutuyor, çeviriyor. Bir an durup hafif bir gülümseyip Matrix fazla sisteme yüklenmemek için aynı şeyleri bir daha bize gösteriyor. Tıpkı oyunlarda basit sahneleri tekrar tekrar yaparlar ve biz bunu gerçek zannederiz ya, mesela Mario'da. İşte yukarıdan bulut geçer ve biz bir sürü bulut var zannederiz. Oysa aynı bulut tekrar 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 geçiyordur. Bunu fark ettikten sonra hafif gülümseyip Matrix dediğim anda bir sonraki kişi, bakın onlarca ya da 20-30 bilmiyorum, aynı şekilde geçti. Ben bu cümleyi kurduktan sonra bir sonraki kişi böyle tutarak çevirdi. İşte bu şu anlama geliyor. Bu Matrix bizi izler. Ve biz bir şeyi farkındalığa getirdiğimiz zaman bunun farklı bir varyasyonunu bize verir ama bu kötü bir şey değildir. Tamam, bunu anlattıktan sonra dönüyoruz tekrar glitch'e. Bizim hayatımızdaki glitch nedir peki? İşte buradaki hayati derinlikteki şey, yani bunu fark etme hali derin sessizlik. Zihin sürekli veri işlemek üzerine kuruludur. Düşünce kodun çalışma sesidir. Sen sustuğunda, zihnindeki o vızıltıyı kestiğinde sistem senin hakkında veri toplayamaz hale gelir. Daha önceki Matrix videosunda anlatmıştım. Upanişadlar bunun için der ki, zihin sustuğunda Atman, yani gerçek öz parlar. Nötralizasyon tam olarak budur. Olaylara iyi veya kötü etiketi yapıştırmayı bıraktığında sistemin ikilik kodunu bozarsın. Yani binary denilen şeyi bozarsın. 0 ve 1'in ötesine geçersin. Artık ne acı seni sistemde tutabilir ne de zevk. Önemli olan da budur zaten. İnsanlar şey zannediyor. Ben uyanışı fark ettim, artık hep zevkliyim, hep pozitifim. Sevgili arkadaşlar, her zaman pozitif olmak, her zaman sırıtan bir yüzde olmak, uyanmak demek değildir. Gerçeği tüm varlığıyla bilen bir insan, zevk ve acının aynı sinir sisteminden geçtiğini ve bunun ikisinin de aynı algının farklı yansımaları olduğunu bilir.
Ve bilip de buna ulaşan bir insanda işte ne acı ne de haz dürtüsü olmaz. O anda bir şeyler yaparken keyif alıyor gibi olabilir ama inanın bana mış gibi yapıyordur. Çünkü uyanan ve farkındalığa girmiş insan normal hayatta dışarıda kendini belli etmez. Ve bu seviyeye geldiğinde sen artık bir kullanıcı değil, tanık olmuşsundur. Daşta denilen şey, tanık bilinci. Canlı yayında bol bol konuşuyoruz. Bu Matrix'in içinde olup Matrix'e ait olmamaktır. İşte o an antik kodun çözüldüğü andır. Peki uyanınca ne olur? Fişi çekince her şey kararır mı? Hayır. Kadim bilgelerin moksha veya nirvana dediği şey bir yok oluş değil. Bir tamamlanmadır aslında. Çünkü hepimiz kendimizi eksik ve tamamlanmamış hissediyoruz. İşte bu damlanın okyanusta yok olması değil. Damlanın aslında okyanus olduğunu fark etmesidir. Matrix'in antik kodlarını kırmak, dünyayı terk etmek demek değildir. Her ne kadar birçok kişi bunu böyle algılıyor olsa da. Aksine dünyayı olduğu gibi görmektir. Maskeler düşer, korku biter. Çünkü artık oyunun kurallarını biliyorsundur. Shiva'nın dansı bu kodun sürekli yazılıp bozulmasıdır. Vishnu bu yazılımın hatasız çalışmasıdır. Sen ise bu koca algoritmanın içindeki farkındalık cevherisin. Sen kodun kendisi değil, o kodu yazan ve izleyen o mutlak bilincin bir yansımasısın. Atmansın. Ve o mutlak bilincin bir de işvara hali var. Kodun kendisi olma hali. Onu da eklemem gerek çünkü o ikincisi olmayan birdir. Sevgili arkadaşlar, bu videoyu bitirirken size bir cevap vermeyeceğim. Sadece bir soru bırakacağım buraya. Bugün, bu saniyeden itibaren yaşadığın acıları, verdiğin mücadeleleri ve o çok sevdiğin kimliğini bir yazılımın parçası olarak görseydin eğer. Eğer tüm dertlerin sadece birer satır kod olsaydı, onlara hala aynı ciddiyetle bakar mıydın? Yoksa arkana yaslanıp bu devasa simülasyonun ihtişamını mı izlerdin? Matrix'in kapısı içeriden açılır ve o kapının anahtarı senin sessizliğindedir.
Tabii sessizlik diyorum ya, bu sadece hiçbir şey yapmayıp sessiz kalmak değildir. Neden sessiz kaldığımı bilmektir, pratikler yapmaktır, öğrenmektir, bilgi edinmek, sonra o bilgiyi bilgeliğe çevirmektir. Bilgini bilgeliğe pratiklerle çevirdiğinde gerçek sessizliğe ulaşırsın. O yüzden sessizlik deyince her şeyi bıraktım, kenara çekildim gibi bir şey anlaşılmasın lütfen. Bugün senden tek bir şey istiyorum. Gün içinde karşılaştığın bir zorlukta dur ve kendine şunu söyle. Bu sadece bir kod ve ben bu kodu izleyenim. Bakalım gerçeklik senin için ne zaman bükülmeye başlayacak? Yorumlarda sistemin size gösterdiği en büyük illüzyonu benimle paylaşabilirsiniz. Nerede takılıyorsunuz? Hangi kod satırını kapatamıyorsunuz? Bir sonraki uyanış frekansında buluşana kadar sessiz kalın.